Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Çayınızı çorbanızı aldınız mı? Bilgisayarın başına geçtiniz mi? Bunlar önemli şeyler abi. Çay çorba şart yani. Şimdi arkadaşlar bugün neler yapacağız? Gün geçmiyor ki bu aciz bedenim yeni bir mod bulmasın. Ee, dedik ki güzel, her şey güzel gidiyor. Bu sefer oyunun kendi içerisinde bulunan modlardan bir tanesini deneyeceğiz. Sizlere şöyle göstereyim videoya geçmeden önce. Bana bu zamana kadar desteğini gösteren her arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Videomu e, titizlikle izleyip titizlikle yorumlarını yapan her arkadaşıma ayrı ayrı çok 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 teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalıma geldiniz. İyi ki yorum yapıyorsunuz ve desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Arkadaşlar bugün oyunun içerisinde bulunan e, kendi modunu test ediyoruz. Biliyorsunuz Farming Simulator yapımcıları oyun içerisine kendi sevdikleri modları da ekliyorlar çoğu zaman. Şimdi ön yükleyici modu arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Nerede o? Çeşitli de olması lazım. Hı. Şunlar. Bayağı kullanışlı bir şeydir diye düşünüyorum tabii ki. Lifter diyor. Lizard. Bunun için de zaten alacağız. Hemen alıyorum zaten. Ee, bu arada <clears throat> size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bunu Valtra'yı ve e, Case'i satacağım. E, Armatrak kalacak. O da Türk malı olduğu için onu kullanacağım. Ee, yükleyici olarak da bunu kullanacağım. Ar e, Armatrak kullanacağım. İnşallah bir pişman olmayız. E, bunları da satacağım arkadaşlar. Şöyle haritamızı açıyoruz. Bunları bir sıfırlayayım hemen. Umarım sesimde herhangi bir sıkıntı yoktur. Birazcık çatallanıyor. Hastayım ondan dolayı. Ee, bunu da sıfırlayalım hocam. Ondan sonra markete gidelim. <clears throat> Aa, gittim zannettim. Evet geldik. Bunları götürelim. Satma noktasından satalım. Ondan sonra diğer işlerimize bakalım. Bugün sadece bu modu göstereceğim sizlere. Herhangi bir iş yapmayacağız. Sizlere, sizlerin de bu mod hakkında birazcık bilginiz olsun açısından. E, size rehberlik etmesi açısından. Satalım. Hiç gereği yok zaten. yetmiş altı bin temiz tertemiz para. Valtra'dan da gelsin. Bunlar gereksiz duruyor. Yani boştan yere F'ye aman taba bastığımız zaman boştan yere zaman kaybımız oluyor. Araçları kısa ve e, öz tutacağım. E, yararlı olanları tutacağım sadece. Zaten kısıtlı paramız var. bir milyon paramız var ama bu da hemen bitebilir. Çünkü daha atlarımız e, kaç bin dolarda bakalım. on iki bin dolarda. <coughs> Pardon. Dolayısıyla biraz daha e, hesaplı harcamalar yapmamız gerekiyor bu konuda. Şimdi arkadaşlar çeşitliden şu ilk modumuzu alalım. E, bunun hangi rengini alalım? Ha, bir siyah bir mavisi varmış. Bu daha güzel. Okey, bunu aldık. Ee, yine keza buraya geçiyoruz. Bunu da satın alacağım. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Nasıl kullanılıyor bilmiyorum ama ön yükleyici diyor. Teleskopik taşıyıcı diyor. Aa, Teleskopik taşıyıcıya, ön yükleyiciye yapacağız. Çünkü teleskopik taşıyıcı değil bizim makinemiz. Şimdi şöyle geçelim buna. Sonra bu traktörümüzü de sıfırlayalım. Bu sıfırlama yöntemini zaten biliyorsunuzdur. Aa, umarım şeyi orada unutmadık. Neyi sıfırladık la? Neyse sıfırlamadık, gidelim. Gidelim orada halledelim işimizi. Herhangi bir problem yok şimdilik. Ee, aslında diğer traktörü de mi getirseydim? Yükleme yapacağımız için şunu getirebilirim. Onu getirebilirim. İki tanesini getirsem yeterli olur diye düşünüyorum tabii ki şimdilik. Ya da üç tanesi gelsin canım, ne var yani. Problem yok. Zaten tren gibi dolaştırıyoruz etrafımızda onları da. Güzel oluyor. Bu arada seri çok güzel gidiyor arkadaşlar. Kanala vermiş olduğunuz desteklerden dolayı gerçekten yani e, tekrar tekrar söylüyorum ama e, desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Minnettarım. İyi ki varsınız. Gerçekten diyorum bunu çok bütün samimiyetimle söylüyorum. İyi ki geldiniz. İyi ki desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar muhtemelen şununla şununla şu aynı şey. Bu direkt takılıyor olabilir. Bakacağız. Şöyle arka tarafına geçiyoruz abi. Bakalım şu en soldaki acaba direkt takılacak mı? Abi çok güzel modlar var bu arada ya. Modlar iyi ki varlar yani. Bu direkt takılmıyor. Muhtemelen bu direkt cart diye olacak buna. Aynen. Bununla bu aynı şey muhtemelen. Şimdi bıraktık. Şöyle bırakalım. Şimdi şunu takmaya çalışalım abi. Ha, yeni yemler de var bu arada. Bunu hani nerede kullanacağız diye aklınıza soru işareti olmuştur illaki. Bunu orada kullanacağız ama bu nasıl kullanılıyor lan? Öteki tarafından mı takacağız? Ne yapacağız? Buna takılmıyor mu? Bir enteresan bir durum var. Şimdi beynim yandı lan. Dur bakayım. Bu buna takılmıyorsa forklift'e mi takılıyor? Anlamadım ki. Forklift'in ucu çıkıyor mu ki? Yo, forklift düz duruyor. Şimdi şuradan bakalım. Ee, şimdi bir daha satın alma yerine geleyim ben. Acaba nerede kullanılıyor? Mutlaka açıkla. Big Bang Lifter with Tripons bilmem ne falan filan. Bu buna takılıyor. Bunu nerede kullanıyoruz? Bunu nasıl takılıyor acaba? Ön tarafından mı yanaşacağız ona? Bu da çok sesli çalışıyor bir armatrak. Türk malı, Türk malı. On numara. Bunu kullanacağımıza seviniyorum. Çünkü satmaya kıyamadım ya. O kadar aldık. Ettik. Satmaya kıyamadım abi.
Yok, buradan da takılmıyor bu. Değişik bir olayı var hocam bunun. Ee, şöyle yapacağız. Ee, neredeydi bu? Tekerlekli yükleyici. Buna takılıyordur da. Buna değil de başka bir şeye. Nokta yükleyici şeyler. Bunlardan da boştan yere almak istemiyorum ya. Ha, büyük traktör mü olması gerekiyor? Bir dakika. Aa, normalde traktörlerin önünde böyle şeyler var. E, bizim diğer mavide var mı öyle bir şey? Şöyle park edelim bunu. Gidip maviyi getirelim. Bakalım var. Var var var. Anam. Oo, kolayı döküyorduk. Dur dur, kola dökülmesin abi. Bütün rezillik çıkarır yani. Buraya şimdilik koyalım abi onu. Umarım yulaflara fazla çarpmaz. Muhtemelen buna takılıyordur. Takılıyorsa on numara olur. Bununla kullanırız. Yapacak bir şey yok sonuçta. Ama bizim ee, armatrak konfigüre edilebiliyorsa ön yükleyici takarız şuna. Şundan. Şu kancalardan. Muhtemelen o bu olacak, bunu olacak yani. Öyle düşünüyorum. Öyle bir havası var. Bizim armatrak da yok muydu ya o? Bakalım bir gidelim yanından. Bakıyoruz. Armatrak da yok hakikaten. Yükleyicisi var da öyle bildiğimiz bir yükleyici değil o. Buraya düz bir şekilde koyalım abi. Onu alalım. Birinci remorktan itibaren şey yapalım. Evet, bakalım nasıl takacağız bunu. Yanaşalım bakayım. Hop, taktık hocam, güzel. Demek ki böylemiş. İyi, bizim traktörümüze de uydu yani bir bakıma. Aha, bu ne la? Bu ne la? Oo, çok değişik bir moda. Şu alta taktığımız ne bilmiyorum. Şimdilik dursun. Şurada. Şimdi arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz biz yulafları falan böyle küçük torbalarla alıyorduk. Şimdi büyük torba oldu. iki bin litre pek bir şey değişmedi tabii ki ama belki ilerleyen zamanda bunun modunu da bulabiliriz. beş binlik altı binlik olanlarını da kullanabiliriz. Neden, neden olmasın? Ha, gerçi bizim şeyimiz yokmuş burada. Aa, ne bu? Tohum, gübre, kireç. Aa, pek işimize yaramayacak ki bu. Bu ne? Boş mu bu? Bu da mod.
Yo, mod değil. Vallahi mod değil. Şöyle bir oturuşumuzu düzeltelim. Neyse olsun, göstermiş olalım. Üçünden de alalım abi. Ha. Aa. Abi çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir modmuş bu arada. Ama gerçekten çok güzel hocam. Sizlerin de kullanmasını tavsiye ediyorum. Bunu kullanın abi. Bu güzel. Eğer böyle tohum işi falan uğraşıyorsanız, tarlanıza tohum götürmek istiyorsanız bununla uğraşabilirsiniz. Gayet keyifli bir mod. Kullanırken sizi hiç e, yormayacağına inandığım bir mod arkadaşlar. Böyle içeriden kullanalım bakayım biraz. Hop. Taktık. Kaldır abi, kaldır abi, düzgün koyalım. Abi on numara ya, çok hoşuma gitti. Şunlardan biraz daha almak istiyorum ben. Fiyatı eh yani fiyatı da normal. Aslında şundan alalım. Gerçi yok, kireç almayalım. En çok bunu kullanırız. Bundan aldık. Ondan sonra şundan alalım. Yeter. Daha fazla almayalım çünkü çok para harcayacağız. on altı bin. Diğer çuvallar nereye gitti? Kaç tane aldım? Ha, öndeymiş, tamam. Biraz iç görünüşten kullanacağım dedim ama pek mümkün değil. Bir römorku komple dolduralım. Ondan sonra videomuza veda edeceğiz zaten. Sizlere böyle her seferinde farklı bir video göstereceğiz arkadaşlar. Videolarla yaşıyorum serisi yapacağız. Aman e, modlarla yaşıyorum. Gerçekten mod olmasa bu oyun e, gerçekten şey olur yani arkadaşlar. Tadı kaçar. Onu söyleyeyim gerçekten. Gerçekten de çok kullandım. Niye bilmiyorum. Böyle şeyleri yapmazdım ama ben. Bazen oluyor.
on numara oldu ya. Bunlara kayış bağlayabiliyor muyuz? Vallahi kayış da üstünden tutuyor ha. Ha, pek sağlıklı görünmüyor tabi. Elle de tutuluyor bu arada bizim Herkul moduyla. Herkul. Güzel güzel. Sevdim bunu ben. Sevdim. Şu diğer diğer şey ne işe yarıyordu? Onu test etmem lazım. La devriliyor lan. Şimdi şöyle gidiyoruz abi. Bunu aldık. Altına taktık. Ne işe yarayacak onu hakikaten merak ediyorum. Hala aklımda bir deli soru işareti var. Böyle iyice çekiyor muyuz bunu? Sallanmasın diye mi bu? Ne işine yaradığını valla şu anda tam kestiremedim. Pek de bir işe yarıyormuş gibi görünmüyor tabi de. Sallanmasın mı? Değişik bir olay var, ben anlamadım ama. Neyse bu burada kalsın şimdilik. Bunu kullanmayacağız. Gerçekte böyle bir şey var mı acaba ya? Böyle poşetlerde mi satılıyor? Poşet dediğim de. Anam neyi bıraktık lan? Heh. Üç tane daha kaldı. Onları da kuralım abi hemen. Ana alta taktı. Lan bir dakika, acaba onlara şey mi takılıyor ya? Allah Allah. Enteresan bir olay var. Hala çözemedim.
Bu şey mi? Komple şey bırakıyor. Bir dakika. Şu muydu? Aynen. Onu bir ayağımızın altından alalım ya. Bunun ne olduğunu çözeceğiz daha sonra inşallah. Ay. Dur abi, hemen geri düzeltiyorum olayı. Günü kurtaralım, günü kurtaralım. Hadi bakalım. Bıraktım, kaçtım. İki tane daha var, onları da yükleyelim hemen. Yükleme işi güzel, zevkli. Hani ben uğraşacağım diyorsanız tam sizlik bir mod olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar bunun. Burayı da biraz uzatalım. Ay. Yok daha neler. Her yere takılıyor baba bu. Bence var ya, bu bunun değil abi. Bu bunun olmadık, olmadığı gibi muhtemelen bunu söndüreyim bir dakika bir. Bakın şimdi. Muhtemelen var ya, tam tahmin ettiğim gibi olacak. Tam. Ana bunu hiç kullanmadık. Bunu da göstereyim sizlere. Bununla da bir şey alalım hemen. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? <laughs> Lan bir dakika. E abi. Komple bunu bıraktı mı? Yani gerçekten var ya, hayretler içerisindeyim şu an.
Vay be. Lan istesem başaramam ya. Şok, şok geçiriyorum şu an, şok. Bu bir şaka olmalı yani. Neyse ben bunu hallederim bir ara. Dur bakayım. Hazır buradayken burada halledebiliyor muyuz? O da değil. Tutturamadık. Tam benim üstümde bak. Şuradan yaparız abi. P'den garaja gireriz. Garajdan şöyle şunu buluruz. Hmm, geri satılabiliyor buradan. Hocam senin derdin ne? Onu bırakmıyorsun da. Dur bakayım. Bir daha deneyeceğim, olmadı. Videomuza veda edeceğiz abi. Bu kadar saçmalamak yeter. Ben de sıkılmaya başladım. Hah. Okey ya. Abi bak şimdi bunu bunu iç, üstündekini de bırakabiliyoruz. Ha, elle çeksem çıkar şu anda. Onu boşa attık. Allah Allah. Şunu nasıl takacağız peki buna? Heh. Bunu kontrol edemedim az önce. Heh, işte bu ya. Bak şimdi. Eğer dediğim şey buysa. Ulan senin ne işe yaradığını bulacağım ben. Dur bakayım. La bir dur. Heh, bir durmadın ya. Patır patır sallanıyor.
Bunun bir esprisi vardır da çözemedik şimdi. Ya farklı bir şeyler daha mı ekledi onu da bilmiyorum. Şuradan bir bakalım. Aha. Bunlar da mod. Vallahi değişik değişik şeyler eklemiş. Neyse bakalım. Çözeriz. Mod umarım, umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle arkaya doğru geleyim. Modumuz bu şekilde. Muhtemelen kapak fotoğrafında şöyle bir görüntü göreceksiniz siz de. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Keyif alarak seyretmişsinizdir. Yaklaşık yirmi dakikalık videomuzu. Kendinize iyi bakın. Yorum bölümünde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.